Kumpir yesek mi ya? Ama sana torpilli söz. Allah. Kumpir mi yesek ya? Yemeyin yeme yeme. O tutmaz, bizi oyunlara gelmeyiz. Hadi bakalım. Ekrah Mehmet Şef'in restoranı var. Mehmet Şef de burada yemek falan yiyebiliyor, denk geliyorsunuz. Dur! Mehmet Şef'in lan var. Abi sen salçalı makarna yapmayı bil. Dur!
Haddini bil.
Dene kardeşim, onu çekmeyeceksin mi sen? Belli.
Nasıl akıyor ya?
Başörtüsü yok ya kanka, o yüzden yapamadım. Abi bizi düğüne mi gel? Evet arkadaşlar, gelin hanımın akrabasından bir kravat. Islak ekmek yiyoruz bugün.
Lan neydi bu?
Ekmek olmasın, iki tane ekmek.
Domates soslu ekmek.
Evet, yavaştan seneleri dönelim.
Nasıl abi? Ha?
Ha? İyi mi?
Daha önceden de söylediğim gibi kızları mutlu edemezsiniz. Şimdi Ortaköy'e gidiyoruz. Ortaköy'de kumpircilerin oraya gireceğiz. Esnafları biraz daha heyecanlandırıp hareketlendireceğiz. Çalışma isteği vermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bir kumpir mi yesek deyip kafamı çevireceğim ve bakalım kaç tane atlayacaklar. Kumpir yer misiniz ya? Kumpir yer. Ah. Kumpir yesek mi ya?
Ama sana torpilli söz.
Allah. Onları alıyor musun? Biraz çapraz çek ki öndekiler, bak şimdi bir tane daha gelecek. Kumpir mi yesek ya?
Yemeyin yeme yeme. O tutmaz, bizi oyunlara gelmeyiz.
Hadi bakalım.
Semsert sanki mermer.
Kumpir yiyeceğim ya ben.
Berber. Bana inşallah öl derler.
<laughs> Ben de oyuna gelmem.
Öl bense hiçbir zaman.
Kumpirciler sokağından ilerliyoruz. Ortaköy'ün ilerisinde şu anda tam karşımda deniz var. Denizin kenarında da Beltaş diye tatlı şeyler satan, deniz kenarı, deniz manzarası gözüken bir mekan var. Orada da tatlı yiyeceğiz, onu göstereceğim size. Şu an deniz kenarını gösterip mekana geçiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Boğazın dibi. Mekan da burası, waffle'ı çok güzel. Poz değiş. Abisi düğüne mi gel?
Evet arkadaşlar, gelin hanımın akrabasından bir gram. Yarın Beşiktaş'a da gelinliği giyiyor musun abi?
Şeyi de dinleyeyim bari.
Ha?
Ha ha ha. Gülüyorum size en tepeden.
Ağlama ya. İki şaka yaptım hemen ağlıyorsun.
Türkiye'nin benim çılgın çocuğu.
Waffle bul bahsettiğimiz yerde waffle yiyoruz şu anda. Buranın waffle'ı bayağı güzel, çikolatası da. Ama bunu böyle alıcısın, ters çevireceksin. Sonra böyle
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin.
hmm. Halil'im acıkmış.
Patates.
Çok güzel bir mekana geldik. Burada da çay deniyoruz
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
arkadaşlar. Gayet güzel çay, Türk çayı. Biraz açık. Şöyle göstereyim. Çay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fuardan çıkıyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Göster kardeşim. Sola dönüp dümdüz geliyorsunuz. Burada otel var zaten. Otelle hemen bu arada M Y K Mehmet Şef'in restoranı var. Mehmet Şef de burada yemek falan yiyebiliyor. Denk geliyorsunuz. Dur! Mehmet Şef'in lan var. Asistan satacağım makarna yapmayı bil. Dur!
Haddini bil. İkinci kez yapıyorsun bunu.
Balık ekmekçiler. Sağda tekneler var böyle.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Bu şekilde. Şimdi balık ekmek yiyeceğiz dayı dayı dayı. Evet arkadaşlar, Türkiye'de bu piyasanın değişmesi lazım. Yine ekmek balık. Ee, balık ekmek değil çünkü ekmek yine balık üç tane, bir tane üç gram. Şöyle deniz kenarında dayı. Ben yemeyeceğim. Evet arkadaşlar, soğan dürümü. Marketten bir tane soğan alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, turşucular ayrı satıyorlar. Turşucular, balıkçılar ayrı satıyor. Çok dar, her yer birbirine girmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Soğan dürümümüzü de yiyelim. Bakalım nasılmış soğan dürümümüz. Bir de kovuluyorsunuz arkadaşlar. Hemen yiyip kalkmak zorundasınız. Soğan da çok güzelmiş. Turşu da altmış lira. Şöyle bir bardakta arkadaşlar.
Abi tamam mı? Afiyet olsun.
Abi yemedik, dur be abim. Daha ağzımda abi be.
Abi şimdi ısırdı Sinan abi.
Bunların hepsi size aynı malı var.
Nasıl abi? Ha? Ha? İyi mi? Ne? Siktir et. İyi. Burası böyle ana baba günü gibi izdiham var böyle. Abi şimdi gelecek zaten. Hadi abi hadi hadi, hadi diyecek. Bekleyenler varsa diyecek. Bakalım diyecek mi? Turşu dahil değil arkadaşlar. altmış T L turşuyu dolaşanlar var. Tepsiden alabilirsiniz. Hocam şunu bir gösterelim şöyle. He. Pardon. Teşekkürler. Ekmek güzeldi. Soğan da güzeldi. Marul da güzeldi. Bence gayet iyi. Sona doğru da az bir şey. Aslı, Aslı doydun mu? Ya Allah.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tezgah. Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Bu şekilde. Deniz, sahil kenarı olmayan kısım da böyle, burası çok kalabalık. Bizim de yalan olmaz. Şu ıslak kek. Evet, Dubai akışkan Dubai çikolatası arkadaşlar. Fıstıklı. Fıstık. Burada bir profiterol üzerine işte beyaz siyah çikolata.
Neydi? Pay dur bulacağım. Neydi sonra söylüyoruz.
Yani ismini söyleriz. Evet, şu da yine beyaz siyah çikolata üstünde ceviz var.
Şelale gibi. O sağlam bir şeye benziyor ha.
Evet. Evet.
Getir abi.
Bunda da pataşı, mataş.
Abi getir.
Bu pataşovu maypo arkadaşlar.
Getir abi. Neyse abi getir.
Ee, dur kanka hemen şunu da söyleyeceğim. Bu da neyli waffle'dı?
Bu e, şeyle.
Ee, ekmeksiz waffle.
Ekmeksiz mas ekmeksiz.
Mustafa'cığım dene abicim.
Bakalım abi.
Dene kardeşim.
Evet tabaklar kiremit sandım ilk başta bu tabağı.
Evet. Dene kardeşim, onu çekmeyeceksin mi sen?
Çikolata kaliteli.
Belli.
Nasıl akıyor ya?
Aa şöyle bir şey var.
Başörtüsü yok ya kanka, o yüzden yapamadım.
Dur. Kaymak var.
Kanka akışamadı o sanki ya.
Ve şöyle bir şey var. Ama kaymak aktı sanki. Hadi başlayabiliriz.
Evet, Trendyol Go'dan hemen siparişler açıldı. Sufle mufle bir şeyler söyleniyor. Evet, bugün başıma neler geldi? Başörtümde yani. Başıma arkadaşlar köpekle oyun oynuyorduk. Yağmurluğumu verdim. Ondan sonra köpek üstüme sığmaya çalıştı. Anlık adrenalinle videoları var. Onları ekleyeceğim. Çok korktum. Ee, bir an kendimi çok kötü hissettim. Ben bebeğin hiçbir şey değilim ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ben bebeğin hiçbir şey değilim. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
bir milyon faiziniz olsaydı, faize koysaydınız, elli bin de getiriniz olsaydı aylık, ne yapardınız? Sen ne yapardın aslında?
Aslı yesene.
Ben soruyu dinlemedim ya, bir daha söyle.
Allah.
Kardeşim işte bunu yapmayın, işte bunu yapmayın.
İşte bunu
Bunu yapma.
Büyük kısmını akşam sekizden sonra alıyorsanız tabii ki kilo yapar.
Bunu yapma.
yapmayın. Bize tekrar sordurtmayın şunu.
Kanka mesela e, mutfağa girdin, menemen mi yapardın? <laughs> Abicim aylık elli bin lira veriyorum sana, elli bin T L.
Öyle de.
<laughs> bir milyon da cebinde.
Ne yapar?
Et yemeği alıp yapar.
Alışveriş yapardım.
<laughs> Dyson süpürge alıp süpürürdüm. Alış Alışveriş mi yapardım?
Yok, yanlış şakasında.
Tamam.
Sen ne yapardın abi?
Kanka ben ne yapardım? Ben her gün et döner yerdim. Bir de L C B'den gidip alışveriş yapardım. Güzel kıyafetler alırdım.
L C B'den mi?
L C B'den alırdım oğlum. Mis gibi hayat.
L C B iyi, iyi marka.
Aynen L C B. L C B'den giyinin.
Eskiden daha iyiydi şu maymun reklamlı şeyi varken ya.
Aynen ya.
Senin yüzünden giydim. Erkek gibi basketbol oynadım ya.
Bende ne alakası var konunun?
Sen benim önümde örnek kişi olduğun için, sen oynadığın için özeniyorum sana.
Evet arkadaşlar, daha önceden de söylediğim gibi kızları mutlu edemezsiniz. O yüzden boşa çabalamayın. Evet arkadaşlar, sokak lezzetleri videosuna devam ediyoruz. Kadıköy'ün en meşhur yerine geldik. Yiyebileceğiniz en iyi et döneri burada yiyorsunuz arkadaşlar. Hayatımda yediğim en iyi et döner burada bu arada. Şimdi size göstereceğim nasıl yeniyor bu. Şunu şöyle altı indiriyorsunuz.
Biraz daha muzu aşağıdan tut bence, ısıramıyor kardeşin.
Derken tadına geçiyoruz.
Nasıl içiyorsun amına kodum, yavaş iç lan. Üstümüze başımıza yarrağımıza kusacağım lan.
Hmm.
Amına.
Bunun bir de tombik döneri var. O da şu şekilde. İçi böyle. Kadıköy'de yemek yiyorsanız buraya geleceksiniz. Başka bir yere gitmeyin abi. Şimdi sıra ıslakta. Islak hamburgerin şu şekilde eti var. Yaklaşık bir on gram falan olabilir arkadaşlar. <laughs> Bu ekonomide ancak bu kadar. Bakacağız. Evet, ıslak ekmek yiyoruz bugün.
Lan neli bu?
Ekmek olmasın, iki tane ekmek.
<laughs> Domates soslu ekmek. Şöyle göstereyim.
Ama onu boyayacaksın abi.
Kocaman bir ısırık aldım. Ekmek çok güzel.
Oluyor oluyor.
Ete hala ulaşamadım ama. E, tabii ki de şaka. Güzel. E, gerçekten ıslak bayağı iyi. Hı hı. Evet arkadaşlar, şu an Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'ta Green Salat'tayız. Tavuk dünyasına benzer bir yer. Aynı şekilde makarna, salata, tavuk veya patates değiştirebiliyorsunuz. Tabağı göstereceğim şu an size gösterebilirsem. Şu şekilde. Ben mantarlı, tavuklu, soslu makarna tercih, menüyü tercih ettim. Tadını da sizin için ilk defa deneyeceğim. Çok iyi arkadaşlar. Fırat Sobutay ağzında yemek varken nasıl konuşuyor acaba?
Allah Allah. Abi bizde işçi çalışmaz abi.
Sebze yemeği aksatmayın. Neden? Çünkü bağırsaklarınızı iyi çalıştırır. Hmm, bağırsaklarınız çalışırsa ne olur? Mutluluk hormonunun üretildiği yer orası. Mutlu olursunuz. O yüzden de erkeğin mutluluğu, sevinci karnından geçer. Deyimi de buradan geliyor. Bunu da bir kenarıya yazın. Burası gerçekten iyi. Normalde objektif de yaklaşmıyorum. Her yere iyi diyorum. Ama burayı gerçekten sevdim. O fiyatlar nasıl? Fiyatlar üç yüz üç yüz elli arası civarı tavuk, dört yüz üç yüz elli arası civarı et. Onun dışında tavadaki menüler e, makarna ve üzerine tavuk falan iki yüz iki yüz elli lira civarı. Patatesli menüler de var. Onlar da iki yüz iki yüz elli civarı. O şekilde yani. Bu kadar. Teşekkür ederiz Green Salat'a. Başarılarının devamını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmasın Green Salat. Geç. Arkadaşlar şu an Şazeli diye bir mekana geldik. İstanbul Florya'da. Florya'da böyle bu tarz yerler çok fazla var, restoranlar. Bura hayatımda yediğim en lezzetli et. Size şimdi me- birazdan mekanı da göstereyim. Böyle etlerin çeşitleri var. Bayağı güzel bir restoran. Biraz pahalı olabilir. Fiyatları da koyacağım. Evet arkadaşlar, çok açım. Bu burger hayatımda yediğim en iyi burger. Şu an bunu deneyeceğim sizlerle. İçinde gösterir misiniz? Yakın çekim alabilir miyiz? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir ısırık alıp size göstermek istiyorum uzatmadan. Şu şekilde. Bu mudur? Arkadaşlar fiyat geliyor. Fiyat altı yüz yirmi beş T L. Şöyle bir patates kızartmasıyla. Şu şekilde hamburger. Etin kalınlığı bu. Ketçap mayonez de bedava.
Evet arkadaşlar. Ali acıkmış canım kocacığım.
Kocacığım çok sinirli geldi.
Ali'ye biber. Bu da özel sosmuş. Neredeyiz? Tayakadın'dayız. Tayakadın köyü İstanbul Havalimanı'nın yan tarafında. Buranın özel bir sosu var. Ee, burada genelde köfteciler var. Çiftlikten geliyor hepsi. Bu şekilde özel sosu çok iyi. Yanında salata getiriyorlar mı bilmiyorum. Salata da söyledik. Ve et yiyeceğiz. Ne? Köfteyi alıyorsunuz. Ekmeğin arasına koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım tadına. Geç abi hocam. Evet. İstanbul'un ilk başkenti neresidir?
Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir?
Asıl ben size neyi diyeceğim?
Durmuyor şu. Yani yürüyüşte şey, çünkü Volkswagen arabaları mı?
Ya asıl ben neyi unuttum deyip öleceksin yanında.
Mevzu bahis olunca biz.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu.
Yoruldum ya arkadaşlar valla. üç gündür video çekiyorum. Yeter abi ya. Daralttınız beni.
Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.